Arslan Bey 1917 yılında Trablusşam sancağının öneminden dolayı Trablus İngiliz istihbaratına karşı istihbarat görevi yürütmek üzere Trablusşam'a gönderildi. İkinci komiser olarak gönderildi Trablusşam'a. Aynı yıl içerisinde birinci komiser olarak atandı. Ve daha iyi istihbarat toplaması için zirai gelirden alınan %10'luk aşar vergisi de çiftçilerle sürekli diyalog halinde olsun diye Arslan Bey'e bağlandı. Arslan Bey bir vesileyle Teşkilat-ı Mahsusa'nın ikinci adamı Eşref Kuşçubaşı'yla bir araya geliyor. Ülkenin içinde bulunduğu durum değerlendiriliyor. Kur'an, bayrak ve silah üzerine ellerini koyarak ülkemizin bize ihtiyacı olduğunda hiç kimseden emir almadan harekete geçeceğiz diye yemin ediyorlar. Nitekim 31 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasıyla Arslan Bey artık Trablusşam'dan ayrılması gerektiğine karar veriyor. Onu da etrafa duyurduğunda Trablusşam'da ileri gelenleri ve din adamları, Süryaniler, Keldaniler, Hristiyanlar, Müslümanlar Arslan Bey'i ziyaret ediyorlar. Ve Arslan Bey'e diyorlar ki, sen burada görev yaptığın sürece biz kapımız açık yattık. Bizi bırakıp gitme diyorlar. Arslan Bey de daha önce yaptığım bir yemin var, buna uymam gerekir. Hem diyor, doğduğum şehir düşman işgalindeyken ben buralarda duramam diyor. Bu sözü söyledikten bir süre sonra kızını, kız kardeşini, atını ve bir sandık silahı bir şekilde gizlice trene bindiriyor. Yola çıkıyor. Yıl 1919'un Ağustos aylarının sonudur. Sivas Kongresi çok yaklaşmıştır. Trende Sivas Kongresi'ne doğru hareket eden bir erkan da vardır. Önemli insanlar vardır. Arslan Bey düşüncelerini onlara açıkladığında Sen yanlış yere gidiyorsun Arslan Bey, bizimle Sivas'a gel. Maraş'ta yapabileceğin hiçbir şey yok, tek başına Maraş'ta inmekle hiçbir şey yapamazsın diyorlar. Arslan Bey de diyor ki hayır diyor, ben Maraş'ta ineceğim, Maraş'ı Maraşlılarla beraber kurtaracağım diyor.
Bakın Aslan Bey, Maraş'a değil Sivas'a. Şayet herkes kendi şehrinin davasına düşerse vatanın bütünlüğü kalmaz.
Kaldı mı?
Fakat Aslan Bey, Erzurum ve Sivas kongreleri. Ancak bu teşebbüslerdir o bütünlüğü yeniden sağlayacak olan. Bunu söylemek istiyorum.
Onaylıyorum sizi.
O halde
Ben Maraşlı değil de yurdun herhangi bir bucağından olsaydım hiç tereddüt etmeden katılırdım size. Ve Fransızları bilmeseydim.
Fransızlar veya İngilizler farkı mı var?
Hem var hem yok efendim. Şöyle. İngilizler için önemli olan Musul ve Kerkük, yani petrol. Onlar bunu istiyor. Bu yüzden de havalinin sahipleri, yani Müslümanlarla iyi geçinmek ana politikaları oldu. Maraş'ta bir deyim vardır beyefendi, gıdıklayarak öldürmek. Tabir yerindeyse İngilizler gıdıklayarak öldürürler. Ama Fransızları bilirim ben. Beyrut'ta, Adana'da yaptıklarını gördüm. Silahlandırdılar Ermenileri, aldattılar onları. Size bu yörede bir devlet kurduracağız diye. Ben beyefendi Fransızların kurduğu Ermeni Lejyon taburunun vahşetini de yaşadım. Bu yüzden Fransızlar geldiğinde Maraş'ta olmak isterim.
Anlıyorum Aslan Bey.
Maraş'ın sana ihtiyacı var. Hemen gel. Hakk'a emanet eder, gözlerinden öperim. Ali Sezai.
Arslan Bey'in güvendiği, inandığı bir şey vardır. Nitekim savaş boyu Arslan Bey silah getirdi bir yerlerden derler. Biz bu silahlar araştırdıkça bir takım şeylere ulaşıyoruz. Teşkilat-ı Mahsusa silahlar teslim edilsin dendiğinde Anadolu'da belirli yerlere silahları gönderdi. Arslan Bey'in bir pusulayla elinden indiğine inanıyoruz. Silahların o gömülü olduğu bir pusulayla indiğine inanıyoruz. Yoksa ben tek başıma Maraşlılarla bu şehri kurtaracağım güvenine o da sahip olamayabilirdi. Ama inandı ve o sözün gerçeği orada yatıyor. Hatıratında şey der, 4-5 Eylül'de Maraş'taydım der. Ancak Arslan Bey 1918 Mondros Mütarekesi'nden sonra Maraş'a 3 sefer daha geliyor Mondros Mütarekesi'nden. Ülkenin işgal edileceğini anladığından 3 sefer daha geliyor. Şehrin krokisini çıkarıyor. Önemli noktaları işaretliyor. Bir hazırlık içerisine giriyor. Şehir işgal edilirse ne yapabilirizin peşine düşüyor.
Taşhan senin Evliya Efendi. Hırlakya'nın konağı da sizin Rafet Hoca.
4-5 Eylül'de Maraş'ta indiğinde Arslan Bey'i Evliya Efendi, daha sonra şehit olmuştur biliyorsunuz savaş sırasında. Evliya Efendi ve Muallim Hayrullah karşılıyorlar. Arslan Bey'in ne için geldiğini çok iyi biliyorlar ve Arslan Bey atalarından aldığı o inançla, savaşçı güçle, dini yönünün de çok güçlü olmasından dolayı kendini topluma kabul ettirebiliyor.
Arkadaşlar, görünen o ki Maraş'ı büyük bir zulüm bekliyor. Önce şuna karar verelim. Böyle bir halin vukuunda zillet mi, şehadet mi?
Şehadet. Elbette şehadet.
Güzel.
Nitekim daha ayrı bir teşkilat ile daha durumu iyi olanlar, Maraş'ın ileri gelenleri ayrı bir teşkilat kurmalarına rağmen anlatıldığında Aslan Bey'in kurduğu teşkilata tabi oluyorlar, kabul ediyorlar.
Haber aldığıma göre etraftan bazıları birkaç günden beri böyle bir teşkilat kurmak için Vezir Hoca'nın evinde toplanmaktadırlar. Üstelik bizim bu teşebbüsümüzden de haberleri vardır sanırım.
Olmaz. İkiliğe, hatta fitneye varır sonu. Mutlaka önlemeliyiz.
Evet, kötü. Ama sakin olmak gerek. Rafet oğlum, konuş onlarla. Selamımı söyle. Anlat ikiliğin felaket olduğunu. Umarım ikna edersin.
Yani Arslan Bey birinci reisliğe Kayabaşı'nda bir evde ilk toplantıyı yaptılar. Davet edilenlerin hepsinin gelmemesi bir tehlike yaratacağından ikinci toplantıda birinci reisliğe Arslan Bey, ikinci reisliğe Rafet Hoca seçildi. Kurullar oluşturuldu. Harice gidecekler de kararlaştırıldı. Bir sekreter ve muhasebeci de atandı. Teşkilat kuruldu. Daha sonra bu teşkilat tamamlandı. Çünkü bizim müdafaa hukukçuların da bir hastanesi oldu. Şeye baktığımızda karargaha, eğer hastanesi varsa karargah tamamlandırmıştır denilir. Hastanede Memduh Bey denilen bir doktor da orada görev yapmaya başladı. Kuvayi Milliye Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin hastanesinde. O soruya da öyle cevap veriyor. Maraşlı güvendi ve Arslan Bey'i seçti.
Arkadaşlar, harp başlamıştır. Herkes görevinin başına. İlk iş olarak hapishane boşaltılacaktır. Bu iş için Evliya Efendi görevlendirilmiştir. Gayret bizden, tevfik Allah'tan.
Maraş Kurtuluş Mücadelesi'nden sonra İslahiye üzeri Antep'e doğru gelen önemli bir Fransız kuvveti olduğunu, çok güçlü bir Fransız kuvveti olduğunu, onu karşılasa da gücünün yetmeyebileceğini, ancak karşılaması gerektiğini söylediler Arslan Bey'e. Arslan Bey elinde tuttuğu kuvvetlerle o Fransız güçlerine pusu kurdu.
Beyim, beyim, telgrafçı Celal'den haber var. Adana mutasarrıflığından bildirmişler. Büyük bir Fransız yardım birliği İslahiye üzerinden süratle Maraş'a geliyormuş.
Tez durumu Hayrullah ve Muharrem Beylere bildirelim. Hayrullah Bey Fransızları baba burnunda karşılasın. Muharrem Bey süratle oraya intikal edecek. Yer çökse, gök yarılsa bile Fransızlara geçit vermesinler.
Aslan Bey Maraş Kurtuluş Mücadelesi'nden sonra uzun süre Ankara'ya gidemedi. Antep mücadelesine katıldı. Antep mücadelesine katıldıktan sonra Ankara'ya döndüğünde Adana'da, Antep'te düşman hareketleri devam etti. Maraş'ta da bir takım olaylar gelişince Maraş Mutasarrıflığı, Antep ve Adana Askeri Komutanlığı bizim Aslan Bey'e ihtiyacımız var dedi. Bana sorarlar, bunca görev aldın, bunca devlete hizmet ettin. Ne diyorsun diye sorsalardı, ne derdi dediklerinde ben görevimi yaptım derdi. Yani başka da bir şey söylemezdi herhalde dedim. Yani öyle bir insandı. Görevini yaptı. Allah rahmet eylesin. O Maraşlı'nındır. Maraşlı'nındır. Onu da söyledim. Herhangi bir Maraşlıyla Aslan Bey'e uzaklığımız aynıdır. O da bir Maraşlı'nın kahramanıdır. Benim de bir kahramanımdır Aslan Bey. Ben Aslan Bey'i hala araştırırım. Araştırdıkça daha iyi, daha güzel şeyleri tanıyorum. Mutlu oluyorum. Bizi Aslan Bey hala yönlendirir. Hala bize yol gösterir. Biz onun gösterdiği yoldan yürür, onun ışığıyla hareket ederiz. Hata yapmamaya çalışırız Allah'ın izniyle.